Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz finansal piyasalarda ne olursa olsun panik yapmamak ve bir stratejinizin veya bir planınızın olması gerekmektedir. Panik yapmamak aşırı önemlidir. Eğer panik yaptığınızda bir planınız yoksa alacağınız bütün kararlar hüsran ile sonuçlanabilir. Evet, gelelim bu işin nereden ve nasıl başaracağımızın temel konularına. Öncelikle kendi yaptığım ve başıma gelen birçok şeyden bahsetmek istiyorum. Ben yaklaşık 10 yıldır bu piyasalarda işlem yapan biri olarak Bitcoin, hisse senetleri, tahviller, Forex vesaire bir sürü kalemde al sat veya yatırım yapmış ve başarı oranının yaptığım hatalardan kaynaklı kötü sonuçlanmış biri olarak son 3 senedir finansal özgürlüğünü kazanmış olan ve her şeyden önemlisi önce psikolojinizi doğru yönetmeniz ile başlayabiliriz ve sonrasında sırayla yapacağınız yatırımın ismi cismi ne olursa olsun önce tamamen araştırmak. Nelerden etkilenip nelerden tepki aldığı ile ilgili bilgi sahibi olmak, sahibini global mi, şahıs mı, şirket mi, dünya mı yoksa karanlık bir tarafı mı var, buna göre oyun planınızı ve yatıracağınız miktarı seçmek çok ama çok önemlidir. Mesela al unut ekranı kapat gibi parametreler bana pek de uygun değildir. Ben riskimi, karımı veya kazancımı kontrol etmem gerekir ki ben ben olayım. Yoksa verirsin bir fona yönetir ve sen de hiç uğraşmamış olursun, yani bazen aklımdan geçmiyor da değil. Çünkü elde olmayan bir sürü global ve malum ülkemizin siyasetinden kaynaklı haber akışlarını önden alamadığımız için pozisyonlarımız girebiliyor. İşin doğası budur, gülü dikenine katlanır. Neyse, biz bugünümüze ve göreceğimiz güzel günlerin umutlarıyla yolumuza bakmaya devam edelim. Öncelikle araştırmamızı yaptık. Ürünümüze karar verdik. Ne kadar bakiye ayıracağımıza da karar verdik. Fibonacci veya MACD veya Süpertrend'e göre neyi nereden alıp satacağımızın planını göreceli olarak belirledik diyelim. Ve pozisyona girdik, güzel devam ediyor fakat bir şeyler olmaya başladı. Zarar mı edecek? Buradan dönecek mi? Biz koyduğumuz desteğe de değdi. Olsun ya döner dedik. Ne dersek diyelim. Dememizle alakalı hiçbir şey olmayacak, buna emin olun. Araştırmalara ve bu işin duayeni insanların tavsiyelerine baktığınızda tamamen matematiksel bir işlem senaryolarından ibaret olduğunu yaşayarak göreceğiz. Tabii ki yerli ve yabancı haber akışlarının önemi var ama bunları istisna olarak değerlendirebiliriz. Mesela son zamanlarda şirket ihaleyi kazanıyor, bir bakıyorsun aşağıya gidiyor, abi ne oldu sana da aşağıya indin. İhaleyi kaybetseydin de çıkacak mıydın? Ne oldu yani ne? Yani demem o ki tamamen bir plan oluşturmakta her zaman yarar olduğunu düşünüyorum. Biz alım satım kazanacağımız kar payına bakarak, ekran başında sakin olarak ve en önemlisi de panik yapmadan alım satımımızı gerçekleştirerek gün sonu olumlu bir şekilde bilgisayarı kapat tuşuna basabilmek için çabalayacağız. Gerektiğinde zarar kes, gerektiğinde kar alarak büyük oyuncuların yemlerinden olmayacağız. Bunun için Ali Perşembe'nin çok güzel bir sözü seminerinde duymuştum. Ya ne yaparsan yap sonuçta %50'ye oynuyorsun, kazansan da 50 kaybetsen de 50 ve önemli olan bunun oranını iyi ayarlamak demişti. Biz de kazanırken 5 kaybederken 2 veya 3 kaybedecek şekilde oyun planımızı ayarlarsak gün sonunda biz kazanacağız.
Peki gelelim başlığımızda da bulunan panik konusuna. Bir pozisyonun giriş ve çıkışlarını belirledin ve pozisyon devam ediyor. Bir haber geldi veya aracı kurum dağılımından ya da derinlik ekranından satışların çoğaldığını gördün. Sen de ne yapacağım ben şimdi diyerek elindekini hemen çıkarma çabasına girdin. Tamam da neden böyle bir şey yapma gereksinimi duyuyorsun ki, zaten 1'e 3 bir sistemin olduğunu varsayarsak bir kaybedeceksin. Dur bekle, panik yapma. Panik yaptığında hem psikolojin hem de portföyünde yanlış kararlar almana neden olabilirsin. Öncelikle sakin ve planlı olman yeterli olacaktır. Emin ol, piyasa yapıcılar, tahtacılar, fon yöneticiler inden öğrendiğim temel bilgiyi seninle paylaştım ve bu kanalda hepimiz güzel fırsatlar yakalayarak finansal farkındalığımızın temellerini atacağız. Yorumlara aklınızdaki tüm soruları, önerileri ve şikayetleri yazabilirsiniz. Bugün hasta olduğum için seslendirme yaptım. Bu konuda sizden özür diliyorum. Kanalıma abone olup beğenirsen mutlu olurum. Kalın sağlıcakla.